Gittik oğlumun yanına, hakarete uğradık. Oğlum saati geçti, giremezsin dediler. Beni koymadılar. Takibi zor, zorla girdim oğlumun yanına. Bana hakaret ettiler. Oğlumla görüştüm ama yanı öyle görüştüm. Ben oğlumun orada yatmasına gönlüm razı değil. Oğlum ölümüne savaşıyor. Oğlumun bugün yüz yirmi iki gün oldu. Beni engellediler, telefonumu bir şey ettiler, konuşturtmuyorlar. Bilmiyorum. Ben bir anneyim. Annecilik olaraktan ben onunla savaşacağım. Her ölümüne kadar varım. Dünyanın öte başına da gitse ben oğlumun arkasındayım. Bırakmayacağım. Ne olursunuz oğluma el uzatın, bana el uzatın. Ben bir anneyim. Heyratlarımı, haykırmasımı duyun. Duyun sesimi. Duyun, dayanamıyorum. Bugün yüz yirmi iki gündür hangi anne dayana bu, dayanabilir bu cana? Benim bir evladım, savunamıyorum, edemiyorum, göremiyorum. Benim telefonlarımı kestiler. Benim bir evladım, haral ki görüşeceğim. Neymiş? Ve oğlum sesi. Haral ki oğlumu sosyal medyaya atacaklar ki bunu görecekler. Bunun ölüm orucunda olduğunu nereden bilecekler? Onun o halde olduğunu nereden bilecekler? Benim o sebepten benim telefonlarımı engellediler. Engellesin döksünler. Ne bulacaklar sanki? Konuşmayı veririm ama ben oğlumun yakasını asla bırakmayacağım. Asla. Ölümüne kadar gideceğim. Onun kadaları benim kadalarım olsun. Ona gelen kadalar bana gelsin. Ben bir anneyim. Annemin seslerini duyun. Duyun feryatlarımı. Duyun.